Şanlıurfa İl Emniyet Müdürlüğü almış oldukları 22 yeni aracı hizmete koyarak araç filosunu güçlendirdi.
Şanlıurfa İl Emniyet Müdürlüğü araç filosunu genişletiyor. Daha önce kullanılan araçlara yeni takviye yapıldı. Emniyetin çeşitli birimlerinde kullanılmak üzere 22 adet yeni polis aracı alındı. Araçlar İl Emniyet Müdürlüğü bahçesinde görücüye çıktı. Araçların başta şehrin asayişi olmak üzere trafik ve sosyal olaylarda kullanacağı öğrenildi.